Görmüş olduğunuz gibi kuşlarımızın hepsi yavru. İnce tüyünde hepsi. Bir takım beyazımız var. Üç tane kulağımız var. Bir tane sabuni ayna kuyruk perçem. Bir tane miski ayna kuyruk perçem. Miskinin rengi koyulaşacaktır arkadaşlar. Böyle açık olduğuna bakmayın. Bir tane de mavimiz var. Ön tepe metrajlardan. Bakalım bakalım. Filo kuşu gibi kaldırdık arkadaşlar. Şu anda uçuyorlar. beş dakika sonra inerler zaten, yavrular çok nefesli değiller. Bakın taklayı çevirmiş beyaz. Zamanla bunları ikiye böleceğim. Yükselecekler. Yüksekte sökülüp tamamlayacaklar kendilerini. Seneye kısmet olursa bunlar eke olacak. Kupaya kaldıracağız. Allah kısmet ederse inşallah. Kuşlar bayağı dağıldı. Oyun yapayım derken dağıldılar. Toparlanıyorlar şu anda ufak ufak. Tüydeler, bakın ince tüy aşağı doğru düşüyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Çok da fazla zorlamıyoruz. Hata yapmasın diye ince tüyde kuşların canı yanar. Takla atarken özellikle. Şöyle uzaklaşalım, insinler. Çok zorlamayalım. <clears throat> Yerimize oturup çekelim. Güneş çıktı yine, biraz ısınalım güneşte. Toparlandılar sanki. Yani aşağı doğru hamle yaptı ama inmedi. Filo kuşu gibi uçuyorlar şu anda. Bir yandan da oyun söküyorlar.
Beyaz vazgeçti. İnce tüydeler çünkü hepsi. Evet, hepsi hedefine inecektir. Hepsi hedefine indi. Yavruları toplu bu şekilde uçuruyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlemiş olduğunuz için. Kanalıma abone olmayı, desteğinizi esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Yeni abone arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.